Dağı yağmur yağmur boran olunca akar can özümde sel gizli gizli.
Elinde bağlaması, arkasında kaşık bendir, bir de elektronik bateri çalan sade bir orkestra. Hayatı gibi sahnesi de mütevazıydı. Ama usta Neşet Ertaş bir bozlak okuduğunda ne gösteriş aranırdı, ne süslü sahneler, ne de dev orkestralar.
Evvelim sen oldun, ahirim sensin.
Tam elli sekiz yılı geçti sahnelerde. Adını bilmeyenler sesini bildi. Allı Turnamı, Doyulur mu doyulur muyu, Neredesin Seni ve Anadolu'nun hüznünü yansıtan sayısız türküsünü herkes bildi.
Dökülmüş yüze aman.
Müzikle ilişkisi saz ustası babası Muharrem Ertaş'la başladı. Namı diğer Bozkır'ın tezenesi ilkokula gittiği yıllarda önce keman çalmaya başladı. Ardından eline bağlama aldı ve bir daha hiç bırakmadı.
Sandım bu canımdan aman aman.
Anadolu'nun tuzunda varsa acı, usta Neşet Ertaş da bu acıdan payını ziyadesiyle aldı. bin dokuz yüz yetmiş sekiz yılında müzik hayatının en verimli dönemlerinde parmakları felç oldu. Bağlama çalamadı. Almanya'daki tedavisinin ardından hayatına da müziğine de orada devam etti.
Havadaki durnalardan,
Ardından İzmir'e dönen Bozkır'ın tezenesi Neşet Ertaş, halk ozanlığını hiçbir şeye değişmedi. Kendisine devlet sanatçılığı unvanı sunulduğunda halkın sanatçı olarak kalırsam benim için en büyük mutluluk bu diyerek reddetti.
Hep sen mi ağladın, hep sen mi yandın, ben de gülemedim. Yalan dünya.
Gönül Dağı, Acem Kızı, Ahirim Sensin, Yolcu ve daha niceleriyle bu topraklardan dünyaya serpilen dev bir ağaç.
Batınım sen oldun, zahirim sen.
Tarihler yirmi beş Eylül iki bin on ikiyi gösteriyordu. Tüm Türkiye nefesini tutmuş, Bozkır'ın tezenesinden gelecek bir güzel haberi bekliyordu. O haber gelmedi. Neşet Ertaş on altı gün süren yaşam mücadelesini kaybettiğinde türküler de, ağıtlar da yüreklere daha acı işledi. Cenazesine on binler akın etti.
Yüreğimde vardır bilinmez yare,
Gözyaşları, ağıtlar ve hasret içinde memleketi Kırşehir'de babası Muharrem Ertaş'ın ayak ucuna defnedildi. Bundan tam bir yıl önce gözlerini yumduğu hayatta, yaşarken yaptıklarıyla sonsuza kadar yaşayacak Anadolu kokan bir efsane.
Tatlı dillim, güler yüzlüm, ey ceylan gözlüm, gönlüm hep seni arıyor.
Bir gazmal, bir kürek aman aman, mezarımı
Kazday.